Destek Menkul Değerler'den herkese merhabalar. Küresel piyasalar Mart ayında özellikle hem Amerika Merkez Bankası hem Avrupa Merkez Bankası'nın toplantıyla birlikte oldukça oynak geçiriyor. Aslında Mart ayının ilk haftalarından beri böyle tarım dışı istihdam verisiyle başladık. Ardından Avrupa Merkez Bankası kararını takip ettik ve en sonunda geçtiğimiz hafta Fed'in kararıyla birlikte piyasalarda önemli trend değişikliklerinin olduğunu söyleyebiliriz. Bunların başına ne geliyor? Öncelikle yurt içi varlıklardan başlarsak gelişmekte olan ülke para birimlerinin Şubat ayının ortalarından beri değer kazançlarının devam ettiğini görebiliyoruz. Lira ile birlikte en azından lira ile korele hareket eden Güney Afrika randı olsun, Brezilya reali olsun ortalama yaklaşık %1,5 ila %3 arasında değişen değer kazanımları elde ettiler son 2 hafta içerisinde ve son 2 aylık performanslarına baktığımızda ise yaklaşık Brezilya realinin %8, liranın ise %5'lik bir performansı değer kazandığını görebiliyoruz. Ve yani genel olarak gelişmekte olan ülke para birimleri en azından yeni yıla geçtiğimiz son 2 yılla birlikte kıyasladığımızda pozitif başlamıştı ve lirayı da bununla birlikte 2.82 seviyene kadar geriledi. Şu an görüntüye baktığımızda dolar Türk lirası paritesinde tabii ki geri çekimlerin hala da potansiyel olarak devam edebileceğini söyleyebiliriz ama kısa vadede önemli bir gelişmemiz var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararını takip edeceğiz Perşembe günü. Piyasa tarafından bir kısım faiz beklentisi içerisinde olurken bir kısım ise herhangi bir değişiklik beklemiyor. Böyle bir senaryo olması lazım. Yani ikili bir senaryo olarak düşündüğümüzde şöyle değerlendirebiliriz dolar Türk lirasını. Eğer Merkez Bankası tarafından bir faiz indirimi gelirse veya ilerleyen dönemlerde böyle bir faiz indirimi olabileceğine yönelik bir mesajlar gelirse o zaman liranın yukarı yönlü hareketlerinin bir miktar daha devam etmesini bekleyebiliriz ve burada kritik seviyelerin 2.92-50, 2.93 direncinin olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü 2.93 seviyesini yukarı yönlü geçmekte zorlanan bir dolar TL var yaklaşık 2 haftadan beri. O yüzden böyle karar sonrası bu seviyeyi takip edeceğiz. Eğer Merkez Bankası beklentileri dahilinde herhangi bir değişiklik yapmaz ve sıkı para politikasının devam edeceğine yönelik mesajlar vermeye devam ederse de bu sefer kritik seviyemiz 2.82'ler. Çünkü 2.82 seviyesinin aşağı yönlü geçemediğini gördük dolar TL paritesinin. Eğer 2.82 seviyesi aşağı yönlü geçilirse bu seferki geri çekilmeler 2.80-2.78 bandına doğru devam edebilir. O yüzden biraz da Merkez Bankası'nın belirleyeceği bir lira önümüzdeki süreçte bizi bekleyebilir. Orta vadede baktığımızda ise tabii ki Fed'in para politikası belirleyici olacaktır. Euro dolar paritesine devam edecek olursak Avrupa Merkez Bankası'nın genişleyici adımlar atmasına rağmen Euro'nun değer kazandığını gördük. Bununla birlikte parite 1.08 seviyelerinden tekrardan 1.12 hatta 1.13.50 seviyesine kadar yükseldi. Şu an görüntüye baktığımızda güvercin bir Fed olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda Avrupa Merkez Bankası'nın artık daha fazla kullanacak silah olmaması, yani Euro'yu zayıflatacak bir silahın olmaması, Euro dolar paritesinin artık önümüzdeki süreçte en azından orta vadede 1.10 ila yukarıda 1.15 arasında bir bant aralığı yapmasına sebebiyet verebilir. Şu anlık yavaş yavaş teknik anlamda da baktığımızda paritede Her bir dibin birbirinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani kısa vadeli ve orta vadeli yukarı yönlü bir trend olduğunu görüyoruz. Eğer bir teknik seviye aranacaksa 1.0950 1.10 bandının önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bu seviyenin üzerinde kalması halinde Euro dolar paritesinde 1.16 hatta 1.1650 gibi seviyeleri konuşabiliriz. Orta vadede tabi burada yine Fed'in atacağı adımlar özellikle yılın ikinci yarısından sonra belirleyici olabilecektir. Borsa İstanbul'a bakacaksak ve ardından endekslerle devam edecek olursak Borsa İstanbul özellikle diğer gelişmekte olan ülke borsalarına göre ve gelişmiş ülke borsalarına göre bir miktar pozitif ayrılmıştı. Ve teknik anlamda da son 3 ay içerisinde sıkışan bir hareket vardı. Aşağıda 63 bin ile yukarıda hemen hemen 74 bin seviyesi arasında bir yukarı yönlü bir sıkışma söz konusu. Yatay bir sıkışma söz konusuydu ve bu yatay sıkışmanın yukarı yönlü kırıldığını gördük ve bununla birlikte bu formasyon hedefi ise 80 bin, 80.500 civarlarındaydı. Formasyon hedefine ulaştıktan sonra Borsa İstanbul'un yeniden yukarı yönlü hareketlerine devam ettiğini gördük. Şu anki teknik manada 80 bin seviyesi önemli bir destek olarak takip ediyoruz. Bu seviyenin üzerinde kalınması halinde yükselişler 85 bin, 86 bin seviyesine doğru devam edebilme beklentisini koruduğunu gözlemliyoruz. Aynı zamanda da 100 günlük ortalamalarında üzerinde hareket ediyor Borsa İstanbul ve tabi düşen tahvil faiz oranları, düşen TL ile birlikte bankacılık endeksi özellikle düşük faiz oranlarına olumlu etkilendiği için bankacılık endeksiyle birlikte paralel yükselen bir Borsa İstanbul görüyoruz. Önümüzdeki süreçte tahvil faiz oranlarının %10 civarlarında kalıyor olması bankacılık endeksinin yine yukarı yönlü hareketiyle birlikte Borsa İstanbul'u destekleyebilir. Emtia tarafına bakacak olursak emtialar da yeni yıla ilk başında kötü girmiş olsa da özellikle Şubat ayının ortalarından itibaren toparlanmaya ciddi şekilde başladı. Sadece bunu altın özelinde veya petrol özelinde değil, küresel olarak baktığımızda da hemen hemen tüm emtiaların hem sert hem yumuşak emtiaları yukarı yönlü hareket gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Altın fiyatına bakacak olursak güvercin bir FED vardı Mart ayı toplantısının geçtiğimiz hafta itibariyle ve doların ciddi şekilde değer kaybettiğini gördük. Dolar endeksi 95 seviyelerine gerilerken emtialar yukarı yönlü hareketlerine devam etti ve altın fiyatı da bundan olumlu etkilendiğini söyleyebiliriz. Tabii altın fiyatları diğer ürünlere göre doğrudan arz ve talep beklentileri değil de daha çok Fed'in para politikalarına etkilendiği için o yüzden Fed'in adımları belirleyici oluyor. Önümüzdeki süreçte Fed'in hala da 2 faiz artışı yapacağı beklentisi korunursa piyasa bunu olumlu olarak algılayabilir ve altın fiyatlarını hala da 1280 hatta 1280 ons bazında 1280 üzerinde 1300 potansiyelini taşıdığını söyleyebiliriz. Seviye olarak bakacak olursak burada kritik noktamız 1237 olabilir. Çünkü 1237 seviyesi daha öncesinde 4 kez test edildi hem FED sonrasında ve yine bugün itibariyle videonun çekildiği zamanda yaşanan küresel endişeler, yani özellikle Brüksel'de yaşanan olaylar sonrası tekrardan oraya doğru bir geri çekilme yaşasa da buradan tekrardan bir tepki alımları geldi. Yani burası önemli bir nokta. Bunun üzerinde kalmamız halinde orta vadede hala da 1280-1300 seviyesine doğru yükseliş potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz.
Öte yandan petrol tarafına bakacak olursak hala da petrol fiyatlarındaki arz fazlası endişesi devam ediyor. Ancak özellikle petrol arzını bazı ülkenin dondurmuş olması yukarı yönlü hareket yapmasına sebebiyet verdi petrol fiyatlarının. Muhtemelen önümüzdeki süreçte devam etmesini bekleyebiliriz ama petrolde hala da arz fazlalığı devam ediyor. Yaklaşık günlük olarak 1,5 milyon varillik bir arz fazlalığı var. Bu arz fazlalığı devam ettiği sürece yükselişler olsa bile ki Brent petrolde 45-48 gibi bant aralığı gündeme gelebilir. Daha çok yükselişlerin satış fırsatı olabileceği bir Brent ve ham petrol görebiliriz. Daha çok seviye olarak bakacaksak 40 dolar üzeri şimdilik yukarı yönlü hareketleri destekleyebilir. Ama önemli direnç olarak ise 45-48 seviyesini takip ediyoruz. Bu seviyeden tekrardan önemli bir satış gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Herkese iyi günler.